Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeniden birlikteyiz. Evet. Ee, bugün bugün ise şey kasacağız. Şu yeni gelen e, bir tane daha karakteri vardı ya, şey işte. Bu kaykaylı olan çocuğu kasacağım bugün. Kaykaylı olan çocuk burada değil. Bununla bir tur atmıştım galiba. Burada bir yerdedir şimdi. Heh, Ollie. Evet, ben bu karakteri de çok sevdim arkadaşlar. Çok güzel bir karakter bence. Ultisi falan çok iyi. Evet, şimdi hemen yeni maça girdim.
O to the L to the L I E. Oh, you just got on it, bro.
Bu ne işe yarıyordu hatırlamıyorum ama bir şeylere yarıyordur. Ha doğru, bu şey sersemletiyordu, öyle bir şey yapıyordu. Yani vuruş atmamasını sağlıyor gibi bir şeydi. Karşı takım. Ah be. Tam yedi bin beş yüzdeydi. Hop hop hop.
You better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Hayır hayır, gelme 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 gelme. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse, gol yedik. Şimdi bir şey deneyeceğim. Hop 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 vur şuna vur. Hayır be, denk gelmedi. Neyse, sağlık olsun. Hayır hayır hayır, hayır. Çok güzel tuttum. Çok güzel tuttum. Tamam, çok güzel tuttum. Hmm. Tamam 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 tamam. Tamam, easy easy easy. Tamamdır. Şimdi o adam oraya doğru attı. Ben ise buraya doğru daldım. Al sen şu topu. Sen bir şekilde at hadi. Atamadı. Atamadı. Hop hop hop. Ah be. Ne, öldüm. Neyse iyi. Evet, ilk maçımızı kaybediyoruz. Kötü bir yenilgi oldu. Neyse. Bir şey olmaz. Hemen yeni maçıma giriyorum. Evet. Arkadaşlar orada detayı fark edenler şu giriş ekranındaki orada bir tane altın spike çorabı vardı. Detayı fark ettiyseniz. Hop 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 hop, nereye? Ben varım burada. Güzel yere pustum. Hop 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 hop, gol yiyeceğiz. Yedik. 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 Olsun. Şimdi ise geliyorum. Hop. Şöyle. Hop hop hop. Abi yuh ya. Bekleşseydiniz abi ya.
Heh, tamam iyi. Gol yemedik.
You ain't recognize game.
Bir. Şöyle ikisini birden. Hop.
Y'all face it.
Tamam, çok güzel. Allah, adamı vuramadım. Neyse. Bir adam binek gibi yapmaya çalışıyor. Tamam. Bu hiper şarj mı bastı? Ne yaptı? Alın abi. Bana gelin abi. Hop hop hop. Hayır, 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 bir tane bir tane bir tane. Tamam. Öyle.
I'm the realest.
Gel sen bana. Çok güzel gol.
My beats are straight from the street. Oh, I got game.
Yani bir de gelse adam tam olacak.
Game.
Canım da olsun, bana bir top gelsin.
You just got ollie, bro.
Güzel bir gol atayım. Abicim atacağım mı? Yani at yani. Bir zahmet. Ya, tamam. Tamam. İlk maçımızı kazandık. Ne? Yani kazanma olarak ilk maçımızı kazandık.
My beats are straight from the street.
İlk maçımızı kaybettik yani ona bakarsan. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane altın spike şeyi var. Çorabı.
I might be small, but I'm a big T.
Hmm.
Oh,
Neden Spike'le ilgili bu kadar çok şey olduğunu asla anlamıyorum. Neden bana vuracağını biliyordum. Ya abi uf. Neyse, topu içine aldı. Çok iyi. Topu içine aldı da pek de bir işe yaramadı. Tamam.
oh, you just got ollie, bro.
İyi. Nerede? Şurada bir yerde Mortis vardır. Derken evet, çıktı ortaya. Şimdi bir şey deneyeceğim ama çok riskli. Onun için etrafın kırılmasını bekleyeceğim de orada da kıran bir tane karakter yok ki. Olabilir belki. Varmış. Yokmuş.
Yani e, Jackie'nin zekasını merak ediyorum yani. Ne Jackie'si be? Neydi adı şunun? Ee, şey işte. Hatırla, Janet, Janet. Janet'ın zekasını merak ediyorum. Bakın şurada altın çorap var. Ana, Dynamite'dan yeni kostüm gelmiş. Hiç fark etmedim. Bu nasıl kostüm ya? Ama çok kötü. Ama abi o nasıl kostüm ya? Tamam. Bir de benimki sersemletti galiba. Yok ya, Dynamite sersemletmiştir. Hop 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 hop. Tam biraz vuruş yedim. Biraz daha yiyeyim. Ha, ultim doldu. Öldüm. Zaten belliydi öleceğim de. <laughs> Evet, yedik golü. Birinci gol. Neyse bir şey olmaz. Dynamite önümü kırsaydı bu arada ben gidip gol atardım. Dynamite kalırsa kırmadı. Hadi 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 hadi. Hayır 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 hayır. Hayır ya, yedik golü ya. Of. Evet arkadaşlar, ikinci golümüzü yedik. Ve kaybettik. İkinci kaybedişimiz. Hemen yeni maç. Evet. Ama bizim Tick zaten zaten Tick'in tek yapabildiği şey bu. Yani bizim önümüzü açıyor, biz de gidip gol atıyoruz abi. Ne kadar güzel karakter. Çok güzel ya. Böylece gol attık. Tick sayesinde. Tick önüme kır bakayım. Aç bakayım önüme Tick. Evet öldüm. Tamam. Evet. Bu maçı çok kolay kazandık. Adamlar tekrar oynarlarsa ben de tekrar oyna diyeceğim. Demediler, tamam. Belliydi zaten demeyecekleri. Neyse bu turu da kazandık. Evet. Evet. Arkadaşlar hemen yine maçımıza da girdim. Maçıma. Hop hemen Mortis'e. Hadi be, gol olmadı.
Hayır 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 hayır. Gelme gelme gelme. Neyse öldürdüm. Bak ya bak ya, bir de üzüntü işareti atıyor.
So fresh, so clean, got you better be ready 'cause I'm coming.
Evet, bizim gole gidiyordu. Bir gol gelir mi? Gelmez. Arkadaşlar var ya, ikisi de öne atılmıştı. Şurada şey, şurada bir yerde vursaydım var ya gol olurdu.
So fresh and so clean.
Çok yakınlık gole.
You just got ollie, bro.
Çok yakınlık gole. Çok yakınlık. Ama gol neyse, golü attık yine.
Yeah, ain't no lie. I'm a
Evet, on sekizinci kademeye ulaştık bile. İkisi tekrar oynadı. Hadi ben de tekrar oynayayım. Ve bir tane maçımızda da tekrar oyna diyelim. Ne olacak ki? Denemekten zarar gelmez. Evet. Hemen yeni maç. Hop. Arkadaşlar pembe oynayan kaldı mı ya? Hala pembe oynuyorlar ha. Benden vuruşlarını dodge'lamak biraz kolay gibi.
Born to hustle. You just got ollie,
Arkadaşlar bu karakterin tek sıkıntısı ulti atınca vuramaması. Yani ulti atınca vurabilse var ya, acayip iyi karakter.
Oh, you just got ollie.
Bakın vuramıyor.
Check yourself.
Orada da vurabilse var ya, uf diyorum yani, tadından yenmez karakter.
Oh, got drop harder than my mixtape.
Evet. Hemen hop. Hop hemen kalkana, kalkanını kırdılar arkadaşlar direkt. Direkt kırdılar yani. Ben de ultimi bitirmeden kırdılar. Evet, yedik golü. Bir gol at. Bir gol yedik. Tamam, sıkıntı yok. Daha bir dakika var. Atabiliriz. Hala vaktimiz var. Ve attık da galiba. Atacağız da galiba. Şunu bir tane sersemletme atsam. Arkadaşlar benim max D K. Hadi be, girmedi gol. Hayır hayır hayır, hayır. Of ya arkadaşlar, orada gol atabilirdim ya. Of. Neyse tamam, hala otuz saniye var. Hadi hadi, hala otuz saniye var.
Hayır hayır hayır. Tamam seni sersemlettim. Seni sersemlettim. Sersemletmedim işte. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Tamam bize vuramadı. Uf, çok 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 şu an. Ya. on saniyede gol atamayız. on saniyede orada gol atabilirsek. Evet bir tek şansımız vardı, o da elimizden gitti. Ama gereğinden fazla hızlı ilerliyor abi. Ben nasıl gol atayım o saniyede? Hı, hı. Keşke gelmeseydim. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi yeni maça girdik. Evet. Yeniden yeni maçtayız. Bugün biraz kötü oynuyorum galiba. Hop seni bir sersemletelim. Hop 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 seni kesemiyorum. Nasıl? Tamam kestim kestim kestim. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Ama bu da beni kesecek. Yuh ya Colt beni kesti. Evet. Evet adamlar burayı kırdı arkadaşlar. Muhtemelen golü yedik. Ya benim yapabileceğim bir şey yoktu şu an. Atacaklardı. Zaten gitsem bile ölecektim. Ya bak al işte. Ya, bir de bana kızıyorlar yani. Hop hadi be. Arkadaşlar yeni ulti doldurdu. Allah'ım o nasıl bir vuruş yani. Anlamıyorum. Adam zaten tutacak. Niye bile bile atıyorlar ki? Tamam. Şuradan şunu yuvarlanalım. Hop. Of ya. Bir gol atamadık var ya. Abi adamlar öyle. Yani anlamıyorum abi ya. Vurma vurma şu an vurma şu an. Hadi. Hayır. Tamam gitti. Şu an vurabilirsiniz. Ya. Dolmuyor ki iki saat yani. Anlamıyorum yani. Al bu maçı da kaybettik. Hemen yeni maç.
So fresh and so clean, clean. Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Ama adamlara vuruşum değdi. Niye şey olmadılar? Böyle hipnotize. Baksana abi, adam yine burayı kırdı yani. Belliydi. Kırdı arkadaşlar. İleri at abi. Ya ileri at sana ya.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Tutamadım. Tutamadım arkadaşlar.
My beats are straight from the street. Better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Evet. Burada bir tane adam olması lazım. Neyse. Gol attı. İyi oldu. Gelecekler şimdi. Ah be, öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Hadi. Oo, bizim Rico yargısını dağıtıyor. Hop, böyle kolay kolay yok abi. Sen de ya git. Bana bir kere vursalar çok güzel olur. Bana bir kere vur kanka. Bana bir kere vur. Ha, tamam. Şimdi ise devam bende. Şimdi şuradan şöyle bir tane salladım, olmadı. Tamam, sağlık olsun. Şimdi Rico yine vurdu ultisiyle. Muhtemelen bu maç ya onlar kazanacak veya da berabere bitecek. Ama muhtemelen onlar kazanır. Çok belli bu maç değil. Oha. Hadi. Oy var ya. Bizim Rico yargısını dağıttı yine. Evet, şimdi Surge ulti bastı. Burası hiper şarj. Hop hop, sen bir git. Sen bir oradan çık abisi. Hop. Ben bir gideyim. Golümü de şuradan güzel bir şekilde atamayayım. Atamadım. Neyse, bir şey olmaz. Şuradaki duvar kırık olsaydı şu şuradaki atardım. Ama değildi. Bir şey olmaz. Bu adam duvarların kırılmasını bekliyor diyecektim. Attı. Dayanamadı artık. Ya adama vuruşum yetmiyor. Ya bir tane vursam adam ölecek de yetmiyor. Tamam, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Ya gel bana, gel bana, gel bana işte ya, gel bana. Gel bana, gel bana. Ya gel bana abi, çıldıracağım ya. Abi artık yetti.
Evet, bu maçımızda kazandık. Beklemedim kazanmayı. Evet. Bu videomu da inşallah seversiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumları açmayı da. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.